Şehir içinden kesintisiz yeni bir aksla birbirine bağlamak için çalışıyoruz. Haber makamları arasında gönül yolunu açıyoruz. Birinde şehrimizin adeta can damarı olan organize sanayi bölgesinin su sorununu çözmek için kolları sıvadık. Şanlıurfa Bilim Merkezi'nde inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Bulunduğumuz her yerde rengarenk çiçekler, geçmişle geleceğin sentezlendiği modern kentsel alanlar hayat bulacak. Hazırda devam eden eski sanayi kentsel dönüşüm projemizde ikinci etap birinci bölümün ihalesini yapıyoruz.
Evet, Urfa gözün gördüğü kadar değişiyor. Ben de çok sahadayım ve buna şahit oluyorum. Şehrin üçte ikisine yakın gecekondu. Ve şehrin merkezinde parklarımız yok. Mevcut parklar ki belediye binası önceden park olduğu halde sonradan hizmet binası yapılmış. Parklarımız yapılarla işgal edilmiş. İşte Kızılay binası bizim geçmişte park alanı üzerine kurulmuş bir bina. Yine yol olarak açılması gereken yerlerin üzerine binalar yapılmış, tarihi eserlerimizin üzerine gecekondular yapılmış. Böyle bir şehirde yaşıyoruz. Şehri değiştirdik, zenginleşiyor, güzelleşiyor, değişiyor. Şanlıurfa'ya bir raylı sistem olması gerektiği inancındaydık geldiğimizden beri. Eğer ulaşım master planı yapılmış olsaydı geçmişte, belki şu anda raylı sistemin ihalesine çıkacaktık. <clears throat> Soruyorlar efendim, raylı sistem nereden başlıyor, nereye kadar gidiyor? İşte bu raylı sistemin güzergahını sizinle paylaşalım dedik. Diyarbakır yolundan başlıyor, Abide Kavşağı'nı geçiyoruz ve Akçakale yoluna kadar devam ediyoruz. Ulaşım master planı bitmek üzere. Ulaşım master planı bittikten sonra raylı sistem projesini ihaleye vereceğiz. Raylı sistem projesi de bittikten sonra raylı sistemin inşaat yapım ihalesini yapacağız. Tamamlanırsa burada bizim arkadaşlarımızın çalışmaları e, geldiğimiz ilk günden beri bu raylı sistemle ilgili de çalışmalarımızı sürdürdük. Ama bununla ilgili zamana ihtiyacımız olduğunu söyleyebilirim. Özdiker Kuyumcular Çarşısı'nda Yüzde elliye yakın kamulaştırmamız tamam. İç kısımda kamulaştırmalarımız duruyor şu anda. İç kısımdaki arkadaşlarımız, biz inşaat sahibiyiz, dükkan sahibiyiz. Bize dükkan verilirse daha iyi olur deniliyor. Ee, bu nedenle de böyle bir imkanı sağlayabilir miyiz diye düşündük. Belediye binamızın hemen altında resmi olarak işlettiğimiz bizim birimlerimizi aldık, vakıflardan kiraladığımız bir binaya taşıdık şimdi. Şimdi burada şu dükkanlar, belediyemize ait dükkanları onlara takas teklifi yapıyoruz. Diyoruz ki gelin, madem öyle işte size dükkan. Dükkan istiyordunuz. Biz kendi resmi birimlerimizi boşalttık. Şurada hemen Ticaret Sanayi Odası'nın karşısında bir büyük binayı kiraladık, oraya taşıdık. İşte şimdi oraları açtık, gelin buyurun diyoruz. Bu dükkanları isterseniz kiraya, isterseniz satılık olarak sizlere verelim. Bu Özdiker Pasajı, Kuyumcular Çarşısı'nı ne hale getireceğiz? İşte bunun projesini de size sunalım istedik. Buyurun projeyi açın. Kuyumcular Çarşısı'nın bulunduğu yerdeki projemiz. Hanlar bölgesinin önü açılacak. Tamamen Gümrük Hanı'nın önü açılmış olacak. Bunu ilk defa siz basın mensuplarımızla tanıştıralım istedik. Şu Urfa'yı ne kadar değiştirecek şu Haşimiye Meydanı. Urfa'ya ayrı bir değer katacak. Şimdi şeye geçelim. Yine konut yapımımız, konut yapımımızla ilgili sona geldik. iki bin beş yüz konut yapımı. Bakın burada da yine ben bir sistemi belirtmek istiyorum. Bir yandan efendim bize neden arsalarınıza konut yapmıyorsunuz diyorlar. Diğer taraftan da konut yapımı için girdiğimiz alan ki bu alan bir uydu kent niteliğinde, şu anda yüz metre yolların açımına başladık. Mahkemeler açılıyor. Birçok mahkeme durdurmak için açılıyor. Yürütmenin durdurulması kararları isteniyor. Ee, enteresan bir şekilde buralarla ilgili ciddi bir uğraş veriliyor. Olmaz. Ama ne yazık ki bir bakıyorsunuz ki bir yere bir el attık, bir dirençle, direnişle karşılaşıyoruz. Urfa'ya yazık ediliyor. Bugüne kadar karşılaştık. Durduk mu? Durmadık. Devam ettik.
Çünkü Urfa'nın ihtiyacı olduğunu bildik, gördük. Ve başardık mı? Evet, başardık. Başarmaya devam edecek miyiz? Evet, edeceğiz. Şimdi Karakoyun mahallemiz Piazza'nın hemen üst kesimi ve bahçeli evlerle arada kalan yer. Bura biçik nizam halinde yapılmış. Ancak modern şehre uygun bir yerde bulunuyor. Şimdi burayı da dönüştürüp şurada bakın hemen köşeye bir benzinlik vereceğiz, bir otel vereceğiz. Buradan elde ettiğimiz gelirle burayı inşallah dönüştüreceğiz. Modern bir merkez oluşturacağız burada da. Ee, bununla kalmayacağız. Bakın şurada da yine arkadaşlarımız çalışmalarını yaptılar. Ee, binaların hüviyetini görüyorsunuz. Bura ağaçlandırma alanları boş, bol olacak. Yine alt kısımda dükkanlar olacak, parklar olacak. Şimdi o bitişik nizam, nefes alınmaz yeri modern bir hale dönüştüreceğiz. Aynı şekilde Ali Baba'da bir çalışma yapacağız. Yine Eyüpiye'de bir çalışma yapacağız. Bir de Paşabağı'nda bir çalışma bu şekilde yürüteceğiz. Şurası Ali Baba. Şurada da bir kentsel dönüşüme ihtiyaç yok mu? Bakın etrafına, bakın orta kısmına. Şimdi geçen gün, evet buraları bir gösterelim. Ali Baba'yı da kısaca geçelim. Düşünün, bir şehrin üçte ikisi gecekondu